Selamlar. Bugün sizlerle birlikte kendi Q R kodumuzu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabileceğimizi göstereceğim. O zaman da videoya geçelim. Bu arada bu arada videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar Q R kodumuzu oluşturacağımız uygulama yani qrkodcanerator adlı uygulamanın ana sayfasına geldik. Zaten aşağı bıraktığım linkten bu siteye gelebilir ve istediğiniz Q R kodu oluşturabilirsiniz. Sitenin ana sayfasına geliyorum arkadaşlar ve buradan Q R kodu oluştur adlı seçeneğe tıklıyorum.
Five minutes later.
Yüklendikten sonra arkadaşlar buradan Q R kodunuzun türünü seçiyorsunuz. Mesela ben bir videomu paylaşmak istiyorum. O yüzden buradaki video seçeneğine tıklıyorum. Yüklendikten sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan arkadaşlar Q R kodumuzun ayarlamalarını yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ilk başta Q R kodumuzu adlandırın diye bir yer var. Ben buraya mesela kanalımızın ismini yazıyorum. Daha sonra buradan tasarım ve özelleştirmelerden renklerini vesaire değiştirebilirsiniz. Mesela ben kırmızı yapacağım. Bittikten sonra arkadaşlar temel bilgiler diye bir yer var. Burayı çok ayrıntılı da yapabilirsiniz veya hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Ben de ayrıntılı yapmayacağım. O yüzden buraları hızlı bir şekilde dolduruyorum. Daha sonra arkadaşlar videolar bölümüne geliyorum.
Dolduruyorum.
Buraya arkadaşlar videomun linkini kopyalayıp yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar sosyal medya bölümüne gelip buradan sosyal medya hesaplarımdan birine paylaşabilirim. Mesela ben YouTube yapmak istiyorum. YouTube'a tıklıyorum ve YouTube kanalımın linkini buraya yapıştırıyorum. Daha sonra arkadaşlar isterseniz karşılama ekranı bölümüne logonuzu vesaire atabilirsiniz. Bütün ayarlamalarımız bittikten sonra arkadaşlar sonraki bölümüne tıklıyorum.
Fifteen minutes later.
Daha sonra arkadaşlar bize böyle bir ekran geliyor. Buradan ayarlamaları yapabilirsiniz. Mesela ben çerçeve bölümünden bunu seçtim. Daha sonra çerçeve metni bölümüne gelip beni tara yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar isterseniz buradan Q R kodunuzun nasıl gözükeceğini veya logonuzu atabilirsiniz. Mesela ben buraya YouTube logosunu koyacağım. Daha sonra arkadaşlar indir seçeneğine basıyorum ve artık bunu dilediğimce kullanabiliyorum. Evet arkadaşlar bugün size nasıl kendi Q R kodunuzu ücretsiz bir şekilde oluşturabileceğinizi gösterdim. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bu arada ikinci yani oyun kanalımıza da hala abone değilseniz oraya da abone olmanızı öneririm. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.